Fantom avcı. Geriye döndü gene. Geriye döndü. Bir tane takoz var. Maşallah güzel. İri. Sargozlar. Çupralar. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Güzel. Maşallah. Çupra. Dinozor. Dinozor çupramız. Allah bereket versin. Maşallah maşallah. Canlı da. Maşallah. Çantalarımız orada, oltalarımız burada ama daha tenekelerde düşmüyor. Yapacak bir şey yok. Herkese rastgele.